Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Score Hero oynuyoruz. 6. bölüm sanırım. Ve hepinizin Kurban Bayramı ve bayramınız mübarek olsun. İnşallah bayramınız sağlıklı, mutlu bir şekilde geçsin. Amin diyoruz ve direkt oynuyoruz direkt. Portekiz'e karşı oynuyoruz bu arada. Like atıp abone olursanız böyle çok mutlu etmiş olursunuz. Zaten bayramdayım, mutluyuz. Ve eğer like atıp abone olursanız daha da mutlu olacağım. Evet, şimdi başlıyoruz. Oradan bir plase ve gol. 1-1. Portekiz'e karşı. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo nerede? Cristiano. Başka oyuncu veriyoruz. Yılın en iyi oyuncusu. Ronaldo'dan sonra en iyi oyuncusu. Veriyoruz pasımızı. Efsane gol. 2-1 yendik. Türkiye Almanya maçımız var. Direkt pas veriyoruz. Bir pas daha. Biraz daha veriyoruz. Bir vuruş ve gol. 1-1 yapıyorlar. Şuraya. Hocam gol. Aa, değilmiş. Gol. Veriyoruz pasımızı. Veriyoruz. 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 Ve gol. Hayır, sen şaka yapıyorsun. Al şunu. Ve tamamlıyoruz. Ve maçımız Bayern vs Hoffenheim. Eğer bu sezon biterse başka takıma gideceğiz. İnşallah Real Madrid çıkar. Eğer Barcelona ya da Atletico Madrid çıkarsa Atletico Madrid alacağım. Çünkü Barcelona benim ezeli rakibim. O yüzden karşıma çıkarsa direkt affet, offside değil mi? Bak anlayayım offside ya da plus direkt vur aga. <laughs> Direkt vur aga, niye bekliyorum ki? Siz 5060 tane yapmam gerekiyor. 5015. Yani yapabiliriz, tamam. Evet, tamam. Oruç bittiği için bilmiyorum bak, oruç bittiği anda içimde bir his var ya. Seviniyorum. Ama sevinmek istiyorum, sevinmemek istiyorum çünkü oruç çok güzel. Böyle orucun sesi var ya. Orucun müziği, Ramazan'ın müziği, uf, çok efsane aga.
Ver oyuncumuza. Tekrar bir daha. Efsane vuruş kaleci. O zaman şöyle vursak. Ve gol. Bu arada hamburger yedim var ya, ağzım var ya. Üf. Zar zor o hamburger yedim ya, zar zor. Bak boğazımda tuttum. Ve geldiğimde direkt tuvalete gittim. <laughs> Ver. Oyuncu çekil oradan. Hep. Hocam şöyle vuruyoruz. Hocam tutuyor ama nasıl atacağız golü? O zaman pas vermemiz gerekiyor. Oradan başka bir var mı ya? Onu şöyle verirsek. Offside değil mi? Offside'miş. Wow. Ama şurası birisi geldiği için veriyoruz. Vur. Niye olmadı? O zaman vur. Al sana. Al sana lan. Ne oldu? Ver. O zaman pas. Bir de yapabilir miyiz? Allah aşkına. Bu arada görevleri bir bilsem yaparım bütün görevleri. Ver. Anda veriyoruz. Oyuncum vuruyor. Direkten geliyor. Ah kalbim. Uy, sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. <laughs> Sen şaka yapıyorsun. Quaresma gibi vurdu la. Quaresma mısın mübarek? Ulan Beşiktaş arası. Of. Ah kalbim. Kalbim ağrıyor hadi. Ama başlarım öyle şey direğin. Ben illa 90 bak 90'a takıyorum, oyunun yılın en iyi oyuncusu seçiliyor. Aa dur. Kalbim. Bak direkt çarpıyor ya, kalbim güm güm atıyor. O zaman uy, pasa gel. Messi misin mübarek? Messi'nin pası iyidir. Niye vuruyorsun? Niye?
Ya. Ver. Çek topunu. Ver. Çek topunu. Or. Of, o zaman vur. Olmuyor. Deneyelim, deneyelim, deneyelim bir daha. Olmuyor. Bırak. Veriyoruz pasımızı. Çek oyuncumuz. Vuruyor. Direkten çizgi. Bu %100 çizgi girdi be. Şansıma sokayım. Ve gol. Quaresma vuruyor ve gol. Ha senin gibi. Hadi. Çabuk. Aslanım benim be. Çek topunu. Bir daha ver. Oyuncum hat-trick yapıyor. Oyuncum hat-trick yapıyor. 3-0. 3-0. 3-0. Türkiye, Avustralya mı yoksa Amerika mı? Onu bilemiyoruz. Şuraya veriyoruz. Adamsın be. Adamsın be. Veriyoruz pasımızı be. Bir daha veriyoruz pasımızı. Tam da 90'a. Kardeşim uyandı demiştim ama annem de uyuyor. Acaba niye mal bir şey oldum ya? Ya annem tuvalete gittiyse? Harika bir orta. Kafa vuruşu ve gol. Şampiyonlar Ligi'nde yargı dağıtıyoruz. Oyuncumuz da neden illa oyuncum? Kusura bakmayın. Buraya gittiğin için o zaman oraya veriyoruz. Böyle yapıyoruz buraya. Vuruyor muyuz? O vuruyoruz. Vuruyoruz 2-0. Ama yetişti be. Ya başlarım bunların işine. Ver oyuncuma. Vur kral. Direkt. Oh be gol.
Bayer Leverkusen vs Bayern Münih. Yani aynı forma kardeşim, bir tek onların şey siyah. Oyuncumun kontrolü iyidir. Topu indiremedim. Direkt pas verdim ve gol. 1-0 yeniyoruz. 1-0 yeniyoruz. 1-0 yeniyoruz. 40 480 gol mü attı? Bu ne? Gol. Gol. Ve penaltı. Ve gol. Pasımızı veriyoruz. Oyuncu ve gol. Freiburg. Yetişti. Yetişti. Harika. Kardeşlerin filmindeki o kız var ya, harika. İşte <laughs> enfes. Veriyoruz. Çok iyi. Çok iyi. 90'a. Bir orta yaş oyuncuma. Aslan. Ronaldo ve gol. Bir şey soracağım. Eğer Real Madrid'de seçilirsek şey mi olacağız? Yani Ronaldo 10 numara mı girecek, biz 7 numara mı gireceğiz? Tam olarak ne olacak hiç bilmiyorum. Ver pasını. Ve gol. Berlinler de gol atıyor. Uy. Ne? Aa. Ne? Bir röveşata. Sağ üst köşe. Sol üst yol. Oruç bitti ya. Canım her şey çekiyor, biliyor musunuz? Cips yiyorum, kola yiyorum, cips yiyorum, kola yiyorum, cips yiyorum, ne bileyim ne. Cips yiyorum, kola yiyorum. Cips yiyorum, kola içiyorum. Cips kola yiyorum ne ya? Her şimdi gibi. E niye aynı oyuncuya veriyorsun?
Vursam gol olur mu be? Olmaz. Nereye gidiyor? Roberto Carlos. Board kendin oyna be kız. Az kaldı, yeni sezona gidiyorum ve yeni sezonda başka takıma gidiyorum ben. Hadi. Sadece iki sezon oynamam lazım. Yani böyle. Yani her zaman iki sezon oynamam lazım. En fazla. Gol. Su. Keşke su hareketi olsaydı bir oyunda. Böyle su deseydik. Bütün herkes bak, bütün de artık su diyor. Yani Ronaldo'nun çocuğu, Manchester United'ın küçük çocuklardaki olan herkes su diyor böyle. Su, okulumuzdaki herkes su diyor. Su. Artık bu arada Ronaldo'nun çocuğu öldü. Oradan öldü ve evet arkadaşlar, geri döndüm. Annem bir şey istedi. Onu yaptım da geldim. Şimdi devam edebiliriz. Ha! Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Çekil, çekil oradan. Şimdi aldım. Hocam el var. Hocam el var. Hocam el var. Çıkartsın dışarıya. Öf, canım sıkıldı zaten. Bak gelme. Allah'ım çıldıracağım. Olur mu lan? Beckham gibi vuruyor. He, al bunu tut. Burada ama olmuyor ki böyle. Oha. <sighs> O yani direkt vurmam lazım. Yani direkt vurmam lazım. Topu çevirip vuramıyor mu? Aa, kim var burada? Offside'de değil misin? Heh, şöyle ya, şöyle şöyle. Birkaç tane çalım at ve vuracağız ya. Bu kadar basit. Ve gol. Oh be.
Ta orada. Topu indirir. Verir pası. Oyuncunun kafa vuruşu 99. 99. Kafa vuruşu ve gol. Kafa vuruşu ve gol. Evet, çok az kaldı. Sadece 2 sezon. Sadece 2 maç. Ya kupa finali. 1-0 yapıyorlar. Almanya kupa finali sanırım. Hadi be. Oo. 2-1 yapıyorlar. 119. dakika. 119. dakika. Topu çevir. Topu çevir. Vururuz. Maç biter. Ve penaltılarda kalıyoruz. 1. Hayır. Yani yine gol olacaksınız diyorlar dediniz değil mi? Ve gol. Ve gol. Ama hocam şöyle vurursam da tutar ki. Heh, şöyle vuruyorum tutuyor. Şu 90'a takıyorum tutuyor. Şöyle bir 90'a tutuyorum tutuyor. Ve gol. Ve gol oluyor. Ve gol. Sonra kaleci gol atıyor. Ve gol. Ve kayıt atıyor. Ve kazanıyor muyuz? Oyuncu. Ve gol. Ve yeniyoruz onları. Ya Şampiyonlar Ligi ya da Almanya Ligi'ni kazanıyoruz. Çift zafer. 2 set. İnşallah maç o kadar uzağa gitmez ya. Üf. Ne bileyim, uzatmalar falan filan yani. Bir oyuncu. Aga be. Aga be. Gol. 74. Yani. Ne yapıyorsun? Ha.
Şöyle mi vereceğiz? Tamam şuraya. Sonra oradan oraya. Bam. Öyle bir yoksa orta mı açıyoruz? Şöyle bir orta açsak. Kafa vuruş olmadı. O zaman şuraya veriyoruz. Olmaz ki, gol olmuyor ki. İmkansız aga. Ha, imkansız. İlla sosyal medyayla uğraştıracaksınız değil mi? O efsane pas. Ne yapıyorsun? Hayır. Lan ne yapıyorsun? He? Şuraya mı vermemi mi istiyorsun değil mi? <laughs> Kafa vuruş atma be. Yine nokta nokta. Şimdi bak, şimdi bir daha baştan başlarsam var ya oyunun. Tamam. Roşeta. Bitti mi maç? Oh. Bakalım hangi sezona hangi takım? Chelsea, Manchester. Ne diyorsunuz? Manchester United mi yoksa Chelsea mi? Bot geçsek olmuyor mu? Ya nereye gitsen? Chelsea mi Manchester United mı? Biz Manchester United'da oynamıştık ama. Bu sefer Chelsea diyorum, ne oldu? Ve kaptan da benim ha. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Like atıp abone olursanız çok sevinirim.